Ay bak gördün mü? Kontrol ettim, senin ders notlarında benim ders notlarım arasında tam bir kelime iki noktalama işareti farkı var. Ya bence hemen Hulki Hoca'ya gidip soralım hangisi doğru. Sınavda tam oradan soru çıkabilir. Ya Ayşegül sen niye süt içiyorsun? Süt insanların uykusunu getirir. Oysa ki bizim ders çalışmamız için hiç uyumamamız lazım.
Ya öyle deme Tuğçe. Bilim adamları kanıtlamışlar. Ders çalışırken içilen süt <laughs> formülleri akılda tutma yeteneğini arttırıyormuş. Ya.
Ya Ayşegül üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Aa, ay inanmıyorum, bu ne? Aa, bu ne? İnanmıyorum. Ben seninle ne zaman aynı sıraya oturdum?
Yarım saat önce.
Ne?
<laughs> Hatta bundan önce tarih dersinde de oturdun.
Ne?
Ondan önce de fizik dersinde.
Ay ne? Ben seninle aynı sıraya. Ay inanmıyorum, hiç kimse gördü mü?
Evet, bütün sınıf.
Ay hayır, olamaz. Bu bir kabus olmalı. Kızlar çimdikleyin beni, çimdikleyin.
Onlar yok, dur dur ben çimdikliyim.
Aa bırak. Hayır olamaz. Ya bu olamaz.
<laughs> Evet, işin kolay kısmını hallettik. De ben Selim'e tarçınlı acılı Adana'yı nasıl yedireceğim?
Ayşegül Hanım, siparişinizi unuttuğumu sanmayın. Buyurun 5 porsiyon acılı. Afiyet olsun. Yemiyor musunuz? Paketi beğenmediyseniz değiştiririz.
Yok yok, çok beğendim. Yani beğendim de ben bunu kendim için istemedim.
Kimin için istediniz?
Ya beni çok üzen ve ceza vermek istediğim birisi için istedim.
Kimmiş o? Siz hiç zahmet etmeyin, biz veririz cezasını.
Selim.
Selim. Selim bizim en çok ceza vermek isteyeceğimiz öğrenci değil mi çocuklar? Siz isteyin, biz seve seve yaparız.
Evet abi.
Ya Toygar Bey, inanın beni çok üzüyor. Bana çok kaba davranıyor. O yüzden ona 5 porsiyon Adana'yı yedirin de şöyle ağzı iyice yansın.
Emredersiniz Ayşegül Hanım. Kapın çocuklar.
Bir dakika. Bu arada şu tarçını da koyun. Selim tarçını hiç sevmez de.
Diyorsunuz. Görüşürüz. Hadi çocuklar.
Üzgünüm Selim. Senin iyiliğin için.
Şimdi Selim kardeş sana ceza. Ye bakayım şu 5 porsiyon tarçınlı acılı dürümleri.
Olur. Sen tut şunu Toygar'cığım. Ha?
Al. Vay.
Güzelmiş.
Vay be, acıya amma dayanıklıymış.
Sen dur. Sen dur, şu ikinciyi de bir yesin, o zaman göreceğim ben onu.
Maşallah Selim kardeş, sen acıya bayağı bir dayanıklıymışsın ha.
Acı mı? Acı değil ki bunlar.
Abi vallahi usta yanımda doldurdu kırmızı biberi ya.
Ah Selim, bir bilsen o 5. porsiyonu bitirip acı yok tatlısının etkisinden kurtulduğunda başına gelecekleri.
Evet, bu da son lokma. Yandım anam. Açılın açılın.
Oh be, çak.
<laughs> Çak!
Aferin çocuklar.
Yaşasın! Selim'in acı çekmesinden bu kadar zevk alacağım hiç aklıma gelmezdi. Oh be! Nihayet okul normale döndü.
Ayşegül koş, yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Selda halan.
İnanmıyorum.
Beni kıskandırmaya çalışırken kendi tuzağına düştü.
Evet.
Dilaver'imle el ele tutuşup havuzun etrafında dönersin ha.
Selda!
Gör bakalım. Ay Selda. Anladın mı? Onu kimseler yar etmez. Ay Selda.
Selda hala! Selda hala dur! Dur Selda hala!
Götür beni Dilaver. Aşkımızı yaşayacağımız bir yere gidelim.
Aa, dur!
Beni.
Ne yapacağız?
Aklı başında bir tek siz kaldınız. Alın götürün, kaçırın beni buradan.
Buyurun Dilaver Bey, gidelim.
Nereye?
Sen görürsün gününü.
Ya Selda hala yapma! Yap!
Aferin. Sınav kağıdı çalarız. Müdüre kafa tutarız. Ortamı gereriz. Ama hijyenden ödün vermeyiz kardeşim. Toplayın, tek kırıntı kalmasın.
Toygar Bey.
Tuğçe Hanım.
Hani müdür Dilaver Ayşegül'ün sırasında sınav kağıdını bulacaktı da Ayşegül okuldan attırılacaktı? Hala dolanıyor ortalıklarda.
Bizim Fethi ile Naci sınav kağıdını çalınca Ayşegül'ün sırasının altına koyacaklardı. Başkası aldı, başka yere koydu herhalde. Tüh.
Ay, kim bu ya? Kim planımızı sürekli mahveden? Toygar Bey, bu işin sorumlusunu bulun ve cezalandırın lütfen. Sonra da Ayşegül'ü okuldan attırmak için yeni planlar planlayalım. Hadi kızlar. Erkek arkadaşım, sevgilim, biricik Selim beni özlemiş. <laughs> Gidip ona birazcık daha meyve soyalım biraz. <laughs> Bu arada Toygar Bey, Ayşegül'ü kurtaranı bulup cezalandırın lütfen. Hadi kızlar gidelim. <laughs>
Beyler, kendime ne ceza versem acaba? <laughs> Gevşeme.
Sen bittin sen. Sen bittin. Seni Dilaver'in 100 metre yakınında bile görmeyeceğim.
Gel.
Anladın mı? Sen bittin.
Gel.
Tüylerini yolarım ben senin.
Ah.
Tüylerini.
Yeter, yoldun zaten kadının tüylerini, öf.
Ayşegül.
Selim.
Ne haber?
İyidir senden.
İşte iyidir. Biraz ağzım yanıyor. Onun dışında bir problem yok. Biraz konuşabilir miyiz?
Olur.
Hadi siz gidip konuşun. Merak etme. Ben iyiyim, çok sakinim.
Tamam. Arzunun peşinden gitmek yok.
Aman canım, bana ne, ne hali varsa görsün. Ben şurada sakin sakin durup seni beklerim. Tamam mı?
Tamam.
Şifreyi de unutma sakın.
Tamam, unutur muyum? Selim konuşalım mı?
Olur tabii ki.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.